Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl oturum açılır onu göstereceğim. Ben oturum açmıştım zaten. Bir göstereyim isterseniz. Gelsin mi? Geldi. Tipim böyle değil. Size böyle oturum açtıktan sonra şu pelerinden de veriyorlar. Tamam, hadi şeye geçelim. Bu pelerini almak için de şuraya basın. Şuraya. Sonra şuraya basın. İşte. Neyse hadi geçelim. Ben Minecraft'ı sileyim. Sonra Chrome'ye giriyorsunuz. Buradan bunu yazıyorsunuz. Minecraft tam sürüm APK yazıyorsunuz. Şuraya basın. Sonra ise devam ete basın. Şuraya basın. Şuraya arkadaşlar. Göstereyim. Şurası. Gelsin. Arkadaşlar geldi. Böyle bir şey oluyor. Sonra da ise buraya basıyorsunuz. Bakın bekleyin. Şuraya. Şuraya, şuraya. Oraya değil. Hani şuraya basıyorsunuz. Close. Sonra buradan yükleyin, hiçbir şey olmuyor. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Bu arada anlamayanlara bir de söyleyeceğim. APK indire basıyorsunuz. Size gelebilir ya da gelemez, bilmiyorum hiç. Şuraya değil. Şuraya basacaksınız. Lan dur şunu sileyim. Evet, şuraya bakın. Şuraya. Elimi göstereyim. Şuraya. Bir basıyorsunuz oraya. Sonra buraya basıyorsunuz. Şu orta, sonra indiriyorsunuz. İndikten sonra da ise indirin. Ona basın. Şöyle basın bakın. Üstüne basın.
Lan durun, bir şey oldu. Bu değil, durun. Şuraya basın. Şuraya. Neyse. İptali basarsanız indiremezsiniz. Bittiye basın. Sonra girin Minecraft'ta. İzin ver. Buraya basacaksınız. Ana menüyü aç. Sonra oturum basacaksınız şuna. Şuraya basacaksınız. Şimdi oturum açacağım ben. Siz de açabilirsiniz. Şuraya basın. Sonra da şuraya basın, bir tane oluştur. Kendim için. Sonra buradan burayı tamamen sallayacağım ben. Siz de sallayabilirsiniz. Ama şunu sallamayın. Bunu yılı bunu yapın. Sonra e-posta, sonra da bir büyük harf, bir küçük harf. Ben bunu böyle yazacağım. Şimdi burada istediğiniz gibi bir şeyler yazın. 8 olmalı ama. Tamam, ben sallıyorum bunu. Şimdi buraya basılı tutun elinizle. Basılı tutun. Elinizi çekin. Şöyle olduğunda. Şimdi sonrakiye basın. Devam ede basın. Şifrenizi girin arkadaşlar, ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben girdim. Tamama basın. Oyuna atacak, tekrar şeye atacak sizi. Ben de atacak. Şimdi buradan profillerinizi şey yapabilirsiniz. Tabii ki ben bunu yaparım. Bunu istediğiniz yazın. Ben bir şey yazacağım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben ismimi girdim. Kaydet ve devam ede basıyorsunuz. Tekrar buraya atacak. Hadi başlayalım basacaksınız. Ve oturum açtınız. Bunun için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan istediğinizi oynayabilirsiniz.
Ben oynamayacağım şimdi. Siz şuraya basın. Şuraya basacaksınız. Oynamak istiyorsanız şuraya basın. Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.